Merhaba arkadaşlar, Tarabgah nokta com'a hoş geldiniz. Far Cry üç serimize devam ediyoruz. dördüncü bölümle karşınızdayız. Biz burada değildik. Hemen bir haritayı açayım. En son şurada bir gemi vardı. Buradaydık. Otomatik kayıt olunca buraya gönderdi arkadaşlar. Demek ki şunları bir alayım şuradan, para lazım. Bu ara şu bilgisayarın fanını da çalıştırayım şöyle. Bilgisayarda serinlesin, ben de serinleyeyim. Şuradan şöyle sömürelim buraları. Bir mağazaya gitsek. Göreve gideceğiz. Şuradan bir hızlı seyahat yapabiliriz. Bir yay alayım arkadaşlar. Bir iki görev daha yapacağım. Beşinci bölümde haritayı açmaya başlayacağım arkadaşlar. Hızlı seyahat yapmak için. Şöyle mağaza nerede? Burada. Bakalım yay alabiliyor muyum? Satılacak bir şey var mı? Bronz okucu. Hemen sat bunu hemen. Yok, o kadar da değil. Heh, şunları sat baba. dokuz elli yedi, bakalım paramız yetiyor mu? Yay alacaktım. Özel, özel miydi? Evet, burada. dokuz yirmi beş alabiliyorum. Bunu al hemen. Evet, aldım. Bunu da buraya koy. Tamam. Bu benim ana silahım olacak. Çünkü ben sessiz ilerlemeyi seviyorum. Oku nereden alıyoruz? İşaret fişeği. Bu ara bayağı da şey varmış ya. Bakayım, inşallah ok veriyordur az kendi. beş tane vermiş. Bir daha bir bakayım. Şuradan ok alabiliyorsam ok alayım. Fırlatıcılar. Şurada yok. Şu an biz kaç tane taşıyabiliyoruz? Ona da bakalım. Bu ara bu da yazıyor da yabancı. Yani İngilizce. Üretime bakalım. Şu an kaç tane taşıyabiliyoruz? Bunu alırsak on tane taşıyormuşuz. Bunu şu anda yapamayacağız onu. Pardon, yanlış yere geldim. Şuradan bir çıkalım. Bu ara şu yaya da hiç kullanmadım ama yani burada kullanamıyorduk. Merhaba gençler.
Böyle çorbanızın üstünden atlarım. Neyse biz bir görevimize gidelim. Evet. Söyle bakalım başkan.
What's happened?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
My friends are in trouble too.
What did the message say?
They've been taken to somewhere called P C. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill.
Evet.
I'll do it.
Rakyat köyü sıkıntıdaymış.
Ah, I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle.
Bu ara bize de nasıl güveniyorlar bu kadar bilemiyorum.
Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that?
Okay.
Good luck.
Evet. Şimdi bakalım ne yapacağız. Görev bize nereye gidiyor? Bir bakalım. Görev nereye gidiyor? Tamam, oraya gideceğiz. Hemen bir araba bulacağım. Şu köyün çıkışında vardı sanırım. İnşallah bu silahla da yapabiliriz. Bize yeni bir silah yeri lazım. Evet, burada şey yok. Bu ara bu yay efsaneymiş ya. Bakayım attığımı alabiliyor muyum? Ha, aldım. Evet. Bu yay benim silahım arkadaşlar. Anlaşılan. Da böyle koşa koşa gitmeyeceğiz inşallah. İşte G T A olsaydı adamın kafaya tutardım silahı. Bu ara burada biri var. Bu adam bizden mi? Evet, bizden değil. Şimdi bunu ben nasıl öldürüyorum? Gizlice, sessizce öldürüyorum arkadaşlar. Evet, birileri geçti. Şimdi baba senin artık yiyip içeceğim bu kadarmış. Vuramadım. Evet, indirdim. Yapacak bir şey yok. Vaden dolmuş, ne diyeyim. Tamam. Şu silahımız, şeyimiz nereye gitti, okumuz? Oradan fırlattık. Oo, bu ne? Evet, indirdik. Hayır. Eğil. Burada adam da çok. Okumuzun iki tanesi gitti bu arada. Bizim bu ok kapasitemizi arttırmamız lazım. Çok sallanıyor ya.
Hadi. Sanırım yanlışlık yaptım. Evet, mermim bitti. Süper. Baba seni ben nasıl öldürebilirim? Bir söyle bana. Kafana şöyle. Evet, yapay zeka. Gerçekten. Oo, çabuk dolduracağım. Şu silahı bir alayım. Evet, yay için erkenmiş arkadaşlar. Onu anladık. Yayı ne zaman kullanacağız? İkinci silahımızı alabildiğimiz zaman. Bu dersi çıkardık hemen. Arabada can doldu. Adamın dibisin. Adamın dibisin. Şurada bir şunu da bir tarayalım da üstüne. Bu ara kaplan var gelmişken bunu da öldüreyim. Başkan. Hayır hayır. Uzak dur. Ha, aynen aynen ara beni oralarda. Oha, altmış mermi sıktım adamın üstüne. Evet, bir kişi öldürdüm. Merhaba. Evet, bir kişi daha öldürdük. Hemen şu, şunun derisi midir? Ciğeri midir? Onu da alalım. Görevimize gidelim artık. Kol saati. Evet, güzelce sömürüyoruz. Oyuna yavaş yavaş alışmaya başladım arkadaşlar. Şu arabaya atlayalım artık. Görev yerimize gidelim. Karşıya nasıl geçeceğiz? Karşıya şuradan bir yerden yol vardır diye düşünüyorum. Ah, abi. Ne yapıyoruz biz ya? Yola bak. Evet, verilen hedefe doğru ilerliyoruz. Şöyle yüz metre kala ineceğim. Hoppa, düşman mı gördük? Evet, evet, evet. Gördüler bizi. Neyse, inşallah yetişemezler. Tamam, burada atlayalım artık arabadan. Şöyle yolumuza yine devam edelim.
Evet, hedefi gördük arkadaşlar. O köy korunacak sanırım. Şöyle denizin altından gidelim. Aa, burada bir şey var. Yok. Önemli bir şey değilmiş. Geçici kampa git diyor. Evet, burada bir şey var. Bakalım burayı bize ele geçir mi diyecek.
Here's the camp. Now for the alarm.
He, buradan düşmanlarını belirle diyor. Şurada var. Oo, burada bayağı action var arkadaşlar. Sen ne yaptın baba ya? Herhalde bu bölümde anca bunları temizleriz. Şurada bir abi var. Onu buraya bir çekelim. Heh, sen oraya bir git. Sen oraya bir git. Sonra şuraya gel. Biz de şurada saklanalım. Gel baba. Alarmlar dedi. Bir dakika, neymiş o? Alarm verilmeden önce şunlara bir bakalım. Tamam, buna baktık zaten. Vahşi yaşam. Kaplan. Tamam, buna da baktık. Alarm verilmeden önce onu boz. Tamam. Demek ki bir yerde bir alarm var arkadaşlar. Onu susturacağız. Şuraya da bir atalım.
Who's there?
Bu abinin enseye çökeceğim şimdi. Hadi bir arkanı dön. Evet, abi mundar oldu. Cep telefonu güzel. Şimdi alarmın yerini bir bulalım arkadaşlar. Bu ara sesimizi duydular. Şöyle eğilelim. Alarm nerede acaba?
Ah, fucking rebels. Let them keep this shithole.
Başkan, gördün mü sen?
What the?
Aslında önce şunu indirse miydim ya? Neyse o abi bir gelsin buralara. Şu kim ya? Dur, burada da biri var. Eğil eğil. Heh. Şunu da ensesine bir çökeyim arkadaşlar. İşte yayın bir olsaydı şimdi neler neler yapardım burada. Baba sen niye benzin dolduruyorsun? Evet, bir arkadaşı daha indirdim. Hemen çömel. Ne varsa senden de onları aldım. Şimdi şuradaki arkadaşın yanına gideceğim. Yavaş yavaş temizleyeceğim buraları. Şu abiyi de bir indirirsek buradan bayağı gözetleriz etrafı. Hoppa, sakın sakın görme. Sessiz sedasız yaklaşıyorum.
I'm getting the shakes already. Gonna need another hit soon.
Evet, bir arkadaşı daha indirdim. Evet, üstünü arayalım. Hayır arama, ne yaptın, ne yaptın ya? Alarm verilmesin bari. Hoppa. Şimdi işler tehlikeye girdi. Of of, alarm da ötmeye başladı. Şimdi işimiz tehlikede arkadaşlar. Evet, bir kişiyi daha indirdim. Bir kişi daha görünüyor. Onu da gördüm. Bu ara bir kişi sanırım arkada. Seni de haritada gördüm baba. Az bir yanaş, az bir yanaş. Evet, bir kişiyi daha mundar ettik. Sen de öldün. Oo baba hızlı ve öfkeli çıktı. Tamam, hemen şurada bir cam bas. İyileş, iyileş. Ama burada bayağı iyi hasılat var arkadaşlar. Gel bakalım. Evet. İstersen sen de gel. Onlar gelmiyor. Biz hasatları toplayalım derken geldi. Evet. Şunların hasatlarını toplayalım. Hasılatları toplayalım. Yeni düşmanlar gelene kadar.
Daha ne kadar gelecek onu da bilmiyorum. Evet. Alarm nerede ya? Nasıl söndürüyor seni? Tamam. Anlaşılan ilk alarmı bozacağız arkadaşlar. Bizim hedef neredeymiş? Hedef burada. Vay. İçeriye bomba yerleştireceğiz. Al al al. Burada ne varsa al. Of of of, mermilere bak. Evet, alamıyoruz demek ki. Bu ara burası bildiğimiz silah yeri. Açıl baba açıl, öleceğiz, açıl. Beyler hakkınızı helal edin. Haydi güle güle. Bu ara burada kaplan var. Güvenli bir yere gidelim tabi.
Boom.
Korsanları öldürelim. Kaçmak yok bizde. Madem bir işe girdik, bu işte temiz yapalım. <gasps> Oy, ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu. Ay, kalbime iniyordu arkadaşlar, kusura bakmayın. İnşallah ses çok gelmemiştir. Ay, o neydi öyle ya? Vallahi bir garip oldum şimdi. Silah deposuna git.
Fucking rebels. Let them keep this shithole.
Şimdi önce hangisini nasıl öldürebilirim? Onu düşüneyim. Oha! Tekrar baştan temizliyoruz. O zaman kötü yerdeyiz be abi. Desene baştan diye. Heh, sar baba sar. Burada bir yerdeler. Bir daha sar. Neredesin be? Al. Al sana da. Oo, adam nasıl sövdü. Beyler ağzınız laf yapmasın. Gelin öldürün madem o dediğiniz şeyi yapıyorsunuz.
Az laf çok iş Türkçesi. Ah. Ya bu kadar konuşursan öldürürler seni. Evet. Az laf çok iş. Bu bizim için de geçerli. Bu sefer daha da planlı programlı dalacağım. Bu ara bizim yeteneğimiz vardı ya. Onu bir geliştirelim. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, iki tane varmış hem de. Bu neymiş? Ya bana can lazım ya. Can nerede var? Evet, burada var. Evet, bu işte. Bu neymiş? Bu da güzel aslında. Burada ne var? O da güzelmiş. Şu daha iyi sanırım. Şunu da alalım. Evet, yeni bir şey kazandım. Üretimde ne geliştirebiliyorum? Mermi cepleri. Şu anlık ona pek ihtiyaç yok gibi. Şu bana ok kılıfıyla yeni silah açma şeyi lazım. Bu ara şu düşmanları tekrar bir belirleyelim. Yerlerine. Evet, şimdi sessizce bir tanesini indireceğim. Aa, çömel ya. Ha, beni gördü şu.
Don't let him get the weapons!
Seni indireceğim, sabret. Bir tane daha indirdim. Evet, yerim görüldü şimdi. Şimdi şöyle bir güvenli bir yer bulmak lazım. Hatta şöyle yerin altına gir. Uf, elimize bir şey batmış. Aa, adam gördü bizi. Ne haber başkan? Bu ara bizim adamları indirmişler bunlar. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın.
Abi her yerimi sardılar ya. Evet, iki kişi kaldı. Sar sarmala kendini. Neredesiniz? Evet, bir kişiyi daha öldürdüm. Başkan sen de öl. Evet. Sanırım herkesi temizledim. Hasılatları toplayalım. Gelen düşmanlar olursa onları da öldürelim. Evet. Şöyle hasılatları topladık. Şurada bir kişi daha vardı. Bir yerde kaplan vardı ya. O kaplan çok canımı sıktı benim. Evet, orada kaplan. O tarafa kaçmayacağız. Şu tarafa kaçacağım. Bombayı gelip bir kurayım buraya. Şöyle şuradan bir de. Tamam. Çabuk ya, çabuk ya. Evet, gelenler var. Hemen kaç. Şöyle güvenli bir yere gideceğim. Oo, timsah. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
It was a P C.
Evet, başarılı.
See, Pirates Cove, but we call it Sunset Cove.
O timsahın eti meti yok mu ya?
That's one of the prisons. Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed.
Şekillere bak. Bak ya, bak ya, bekle. Neredesin sen? Ya bu silahın dürbününü hiç sevmedim ya. O timsahta da gözüm kaldı. Ha, senin etin metin yok mu? Evet, deri bulduk. Şimdi çıkalım şuradaki arkadaşlara dersini bir verelim. Evet. Dersini verdik bunların da. Bu mekanı nasıl ele geçireceğim onu bir düşüneyim. Bu ara yirmi dört dakika olmuş. Hiçbir şey yapamadık adam gibi. Bakalım nereye gidiyormuşuz. Nereye gidiyormuşuz?
Evet, hedef nerede ya? Oha be. Hedefe de gidelim bakalım, bir araba bulalım önce. Şunu da arayalım. Şimdi bir araba bulacağım. Evet, burada bir araba var. Sonra basacağız gaza, hedefe gideceğiz arkadaşlar. Binsene be abi ya. Sen arızalısın. Evet, gene araba yok. Bir miktar tabana kuvvet. Ondan sonra bir araba bulduğumuz zaman ona atlayacağız. Bir kilometre koşturma lütfen ya. Bu ara yetenek açıldı, onu da bir geliştireyim. Ee, hangisine gitsek şimdi? Hmm. Şu an burada adam gibi hoşuma giden bir şey yok. Oo, bu çok güzel. Bir basışta iki tüp dolduruyormuş. Bu çok güzelmiş. Şimdi bir yerden araba geliyor dedim ama gelmiyormuş. Bu ara biz oraya nasıl gideceğiz bilmiyorum ya. Gerçekten bir kilometre koş koş. İnşallah şurada bir yerde araba vardır. Bir dahaki bölümde arkadaşlar ne yapacağım onu da söyleyeyim. Gidip o keçi midir nedir onun derisini bulacağım. Bir tane silah koyma kılıfı yapacağım. Bu ara burada bir hayvan yok. Daha sonra arkadaşlar o kılıfla da yayı koyacağım. Yani açtığım silah koyma yerine de yayı koyacağım. Bu ara sessizce yani adamları indireceğim. Öyle planlıyorum. Buradan atlarsak ölür müyüz? Deneyelim. Oo. Abinin ağzı yüzü dağıldı. Bu ara burada fena bir ganimet var. Şunlardan da faydalanmak istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bu ara kaplan. Hadi yavrum öldür yavrum. Ben de seni öldüreceğim. Allah belanı vermesin. Ne diyeyim sana. Evet, kaplan çıldırdı. Evet, öldürdüm.
Evet, ikisini de öldürdüm. Süper bir ganimet oldu burada. Nesin sen? Bakalım öğrenelim. Hangi hayvan? Bufaloymuş. Bu da pek bir işe yaramıyor ama şu anlık öyle gözüküyor. Mermi yerini arttırıyordu. Hemen yapalım onu da. Hadi bakalım bize bir mermi cebi yap. Buffalo postu. Allah Allah, nereye harcadık biz? Keçi derisi. O zaman şu an bu bir halta yaramıyor. Bufalolar şu anlık bizi üzdü. Ne, ne yalan söyleyeyim. Bu ara yanlış yere koşuyoruz ama ganimetleri toplayayım. Şöyle ilerleyelim biz. Bu ara o kaplan nasıl öldürdü öyle ya? Evet, yolumuzun neredeyse onda altı, onda dördünü koştuk. altı yüz metremiz kaldı. Ne diyor? Ona da bakalım. Aslında hazır değiliz. Oo, şunlara görünmeyelim. Bakayım kaydoluyorsa burada bitireyim videoyu. Evet, kaydettik arkadaşlar. Burada bitirelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.